Merhaba, bu videoda iki buçuk eksen uygulamalarından chamfering'i göstereceğim. Chamfering uygulaması benim pahlarımı işlemek için WorkNC'nin bana sunduğu bir özellik. Toolpath'e sağ tıklayıp New Toolpath diyerek Toolpath Parameters penceremi açıyorum. Strategy Type'ın yanındaki kutucuğa tıklayıp yine buradan iki buçuk eksen Chamfering seçip onaylıyorum. Hemen bu Cutter Details kısmında takımıma gireceğim. Burada siz de takımınız nasılsa ona göre değiştirebilirsiniz. Hemen hızlıca takımımı giriyorum. Pardon, şu şekilde. OK diyerek onaylıyorum. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmayacağım. E, Machining Zone'la başlayıp Cutter Movements'la biten bu pencere arasındaki seçeneklerle alakalı ayrıntılı bilgi için Toolpath Parameters, e, Toolpath parametreleri videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi Chamfer Parameters'ın altındaki kutuya tıklayarak Chamfer'ın özelliklerini tanıtacağım WorkNC'ye. İlk olarak Curve seçmemi istiyor. Tıklayıp yeni curve oluşturma diyerek şöyle yaklaşıp burayı ve burayı seçiyorum. Onaylamadan önce bu Closed Curve File tikini kaldırmam gerekiyor. Aksi takdirde WorkNC bana e, bu iki çizgiyi kapatarak ekleyecek. Ben hayır diyorum. Bunlar açık e, ve OK diyorum. Bu pencerede Cutter Position ile benim e, takımımın kesme pozisyonunu ayarlayabilirim. Yani takımımın alt kısmından kes ya da takımımın tam o kırk beş derecelik açının başladığı kısımdan kes şeklinde düzenlemeler yapabilirim. Yine multiple passes ile istersem single pass ile tek paso ya da Z step ile çoklu paso ya da yine lateral step ile, yani yanal kaymalı bir şekilde çoklu pasolar, e, çoklu takım yolları oluşturabilirim. Ben single pass diyeceğim ve OK, OK diyerek hesaplıyorum. E, bu hesaplarken ben yeni bir takım yolu oluşturacağım. Bu da pah olmayan kenarlara takım yolu oluşturacağım. E, bunun için nasıl yapacağım? Yine sağ tıklayıp New Toolpath diyorum. Hemen chamfer parametrelerinin içindeki içine girerek curve kısmının içine giriyorum ve buradan yine yeni curve seçeceğim. Bu sefer pah oluşturmak istediğim kenarlar burası ve burası deyip seçemedim. Burası dedikten sonra yine closed curve file'ı her zaman kapatmayı unutmayalım. OK diyorum. E, WorkNC'de burası pah olmadığı için, bu iki kenarda pah olmadığı için benim bunu WorkNC'ye manuel olarak tanıtmam gerekiyor. Yine bunun için de Curve Position Relative to Chamfer seçeneğini kullanabilirim. Buradaki Dimension kısmının yanına gireceğim değer kadar bana pah oluşturacaktır. Yine buraya iki milimetre yazıp OK deyip OK deyip hesapladıktan sonra bana orayı pahımı oluşturacaktır. İlk takım yolum hesaplandı.
Tıklayarak inceleyelim. Şöyle hemen takım yolunun üstüne tıklayıp takımımı koyuyorum. Şu şekilde karşıdan bakacağım ve tel kafes görünümüne tıklayıp yaklaşıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pahımı oluşturdu. Hemen tekrar katı görünümüne geçip diğer takım yoluna bakacağım. Bunu kapatıp onu açıyorum. Yine şu şekilde parçamı çevirip takım yolunun üstüne tıklayarak takımımı yerleştiriyorum. Hemen karşıdan ve tel kafesle bak dediğim zaman, evet, gördüğünüz gibi orada pah olmamasına rağmen bu şekilde de ben orada pahımı oluşturabiliyorum. Şöyle daha net bir şekilde göstermek gerekirse. Ee, yine şöyle sağ tıklayıp New Toolpath dediğim zaman e, chamfer parametrelerinin içindeki bu cutter position'a e, yukarıdan mı top overlap ya da bottom overlap ile yukarıdan ya da aşağıdan bir şekilde e, değerler girerek kesici yeri de değiştirebilirim. Buraya üç milimetre girip OK dediğim zaman ise tekrar hesaplıyorum. Şimdi göreceksiniz kesici takımımın birazcık daha yukarı kalktığını göreceğim. Bu da ne işime yarıyor? Benim e, kırk beş derecelik takımımın, evet şöyle inceleyelim. Bir önceki takım yolunu da hemen açıp onu da inceleyelim. Şu şekilde, evet. Bir önceki takım yolum ve e, şimdi yeni yaptığım takım yolu. İz bırakmasını istemediğim durumlarda ya da belki kesici takımımın bu kısmı aşınmıştır. Alt kısımlarını kullanmak isteyebilirim. Bu gibi seçeneklerde yine, e, böyle bir takım yolu oluşturmak mümkün.
Audio Jungle.